Tina yine mi sen? Evet yine benim. Şimdi sorularıma cevap ver. Uzun kuyruğun koltuğunu sen mi kırdın? Evet hak etmiştin. Ben şimdi sana gösteririm Tina, arkadaşımın koltuğunu kırmak neymiş? Durun kavga etmeyin. Tamam, madem devam ediyorsunuz o zaman sizi yerim, gelin buraya.
Hayri burada neler oluyor? Çizgi film makinesi nerede, ona bir şeyler soracağım.
Ben onu mideye indirdim Cani.
Ne demek mideye indirdim Hayri?
Şimdi seni yiyeceğim Cani, gel buraya. Oh be, karnımı doyurdum. O Behmut değil mi? Şimdi onu kızarmış balina yapıp yiyeceğim. Behmut gel buraya.
Bulduğunuza pişman olacaksın.
Kimin bedelini ödüyormuş göreceğiz Kayra Efendi.
Bugüne kadar hep şanslıydın. Artık kaybetmenin zamanı geldi.
Öyle mi? Şimdi duyacaksın o zaman.
Sen öyle san. Bu da ne böyle? Bunu yapması mümkün değil.
Ben şimdi de Çomar Tomar ve Kömür'ün evine gidip onları da yiyeceğim. Gel benimle.